bir seçime kadar Türkiye'nin suhuletle seçime götürülmesi için ortak bir zeminde buluşmak. Çünkü Türkiye'yi suhuletle seçime götürmek istemeyen çok kesim var. Ee, i̇ktidarın e, işte son dönemde değişik yollarla ekonomik gerekçelerle o hal uygulamasını gündeme getirme, getirme çabaları bunun parçası. Bir seçime suhuletle gitmeliyiz. İki, seçimden sonra eğer samimiyetle parlamenter sisteme geçmeyi istiyorsak ki istiyoruz bunu muhalefet için özellikle söylüyorum. Bir geçiş sürecini suhuletle yönetmek sadece geçiş sürecinden bahsetmek değil. Cumhurbaşkanlığına kim gelirse gelsin o, seç, o geçiş sürecine belli taahhütlerle sadık kalarak Türkiye'yi yeni bir sisteme taşımak. Üçüncü aşama ise o yeni sistemde Türkiye'yi bütün bu girdabın içinden çıkarmak. Kolay bir yol değil bu. Yani ...siyasi şeyin e, mücadelenin e, öyle e, veya sü bu süreçlerin kolay aşılabileceğini düşünmüyorum. ben hala ümit de var olmamız şart. Ben çok ümit varım. Türkiye'de eskisinden çok daha fazla insanların birbirleriyle kaynaşıp görüşmesi... ...ortak zemin arayışı var. O konuda kamuoyunun e, güven duyması lazım. Halkın da beklentisi bu. Herkesin bir araya gelerek Türkiye'yi bu uçurumdan çıkarması beklentisi var ama bu aşamaların iyi planlanması gerekiyor. Herhangi bir yerde yapılacak bir hata ya da oluşacak bir güvensizlik iktidar sahip iktidarın e, işine yarar ve iktidar bakın hepsi birden bize do bize karşı gibi bir kutuplaşmanın aracı haline getirilme, ge, getirilmesine yol açar ya da geçiş sürecindeki bir başarısızlık. Bu ekonomik enkazı kötü yönetme, devleti dirayetle yönetememe, apolitik bir cumhurbaşkanı üzerinden yani Cumhurbaşkanı adaylığı üzerine çok konuşmayı doğru bulmam ama bir profil olarak öylesine bir geç, sert bir geçiş dönemi olacak ki o meydan, şey bir zorlu bir geçiş dönemi onu yönetecek dirayet bilgi ve donanıma sahip bir ekibin bir cumhurbaşkanı da ona göre tespit edilmesi ve bir ekiple bunun yönetilmesi lazım.